Yani ben şimdi kendi inancıma gerekçe olarak herhangi bir şey alıp değerlendirebilirim. Derim ki bu Tanrı bu şekilde planlamıştır, böyle yapmıştır diyebilirim. Bu gayet doğaldır. Öteki taraftan bir ateist de alıp kendi inancına göre bak bu kendiliğinden olmuştur. Bu böyle olduğu için aslında bak bu Tanrı'nın var olmadığını gösterebilir şeklinde yorumlaması gayet normaldir. Ama bunların mutlak gerçekmiş gibi anlatılıyor olması yanlıştır. Bu daha bu konularda bilgisi olmayan, daha düşüncesi oturmamış kişileri kandırmaktır. Dolayısıyla bunu yapmamanız gerekiyor. Siz bu bir subjektif yorumdur. Ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Sen de bunun üzerine düşünebilirsin. Yani belki benim bu söylediklerim sana fikir verebilir. Sen de böyle düşünüyor olabilirsin. O zaman bu şekilde inanabilirsin ya da bu şekilde ideolojiyi tercih edebilirsin diyebilirsin. Bak ben şahsen öyle diyorum. Mesela tanrı var mıdır konusunda tanrı benim için vardır, ben başkası için vardır diyemem. Bu kadar basit. Ben buna bir sürü gerekçe bulabiliyorum tanrı için. Gerek inançsal bağlamda bulabiliyorum. Yani subjektif tarafta bulabiliyorum. Gerek rasyonel tarafta buluyorum. Gerekse nesnel boyutta da bulduğum deliller var. Ama bunlar beni ilgilendiren şeyler. Bunları bulduğum zaman ben bunları değerlendirip yorumlayıp da söylüyorum. Ha, rasyonel boyuttakileri mantıksal olarak bu çıkarımları yapıyorum. Evet, bu daha sağlam bir tutarlılık sağlıyor. Ama sonuç itibariyle burada bakıldığı zaman bu bir inanç boyutudur. Ben bu benim için var olan bir şey ben başkası için vardır diyemem. Bu bu kadar basittir. Ateistlerin de bunu yapmaması gerekir. Ama onların temel sorunu kategorik düşünmeyi ve mantıksal düşünmeyi bilmedikleri için Tanrı'yı bilimin konusu yapıyorlar. Bilimin konusu yaptıkları için alanı dışarısında atıp tutmaya çalışıyorlar. Atıp tuttuklarında da ortaya çıkan şey sadece safsata olmuş oluyor.